Oo, merhaba, ne haber?
Hoş geldiniz Yaşar'ım, hoş geldiniz.
İyi mi? Sağ ol, iyiyiz valla. Ne yapıyorsun?
Çocuklar hoş geldiniz.
Valla ya kış gelmiş ya.
Buyur otur.
Yok şu kahveyi de merhaba. Halit abi ne haber ya?
Başkanım hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim valla. Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok? Hadi bakalım. Boş duruyoruz.
Efendim ne içelim, çay mı yapayım?
Çay.
Çay. Çay yapıyorum.
Allah Allah.
Çamurdan geçtiğimiz yer gibiydi.
Malzemeyi taşımışsınız ha.
Güzel oldu.
Oo merhaba arkadaşlar. Ne haber? Ya ne oldu, bitirememişsiniz. Kolay gelsin.
Başkanım kar engeline takıldık. Hoş geldin.
Kar mar dinlemeyeceksiniz. Bir golü vuracaksınız. Soğutursam sen ararsın. Bir silindirimiz bir yıl daha geçti. Yolun ortası. Biz sosyal demokrat bir belediye olarak adaletli, kalıcı ve uzun süren hizmetler yapmak istiyoruz. Burada da bizim işimizi biraz kolaylaştırırsanız hızlanır. Hızlandığı zaman bir köye fazla hizmet edersiniz. Burada bitirdiğimiz zaman diğer köylere geçeceğiz. Onları da bitirip inşallah yaz böyle harman olayı başlamadan önce bize bağlı elli köyün bütün sorunlarını çözmüş oluruz. Ona gayret edeceğiz. Onun için de en büyük iş bu işçi arkadaşlarımıza düşüyor. Ben biliyorum, tamam. Ya var bir fırsatın.